Mülakat kaldırılacak sözünün sahibi olarak bu eleştirilere ne diyorsunuz? Biz, mülakatları görevin gerektirdiği zorunluluklar dışında kaldırmayı vaat ettik. Görevin gerektirdiği hallerde ise hakkaniyetle hareket edilmesi temel yaklaşımımızdır. Mülakatlar çok sınırlı ve çok özel meslek gruplarında gerekli olabilir. Elbette mülakat komisyonlarının objektif kriterlerle oluşturulması konusu da çok mühim bir konu. Konuyu ilgili bakanlarımızla yakın görüşüyor, çalışıyoruz. Ben seçim vaatlerim içinde böyle bir söz verdiysem, bunu Milli Eğitim Bakanımla, İçişleri Bakanımla görüşmek suretiyle, yeni bir yol haritasıyla ilerletiriz. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin katıldığı bir canlı yayında yaptığı açıklamada mülakat sürecinin değişeceğini ifade etmişti. Atama yaptığımız yüz yirmi sekiz alandan on yedisi için öğretmenlerimiz Ö S Y M tarafından öğretmenlik alan bilgisi testine, Ö A B T, tabi tutuluyorlar ve iki soru grubuyla karşılaşıyorlar. Birincisi alan bilgisi, ikincisi alan eğitimi bilgisi. Yani dersi öğrenciye verme yetkinliğine bakılıyor. Bu testlerde otuzlara kadar düşük ortalamalarla karşılaşıyoruz. Lisans programlarının alanına hakim, başarılı bir öğretmen profili mezun etmesini istiyorum. Ben, kendi müfredatımı öğrencilerle paylaşacak öğretmen istihdam etmek istiyorum. Dolayısıyla değişikliklerin lisans programlarında yer almasını istiyorum. Aksi halde bu sorunlar hep gündeme gelecektir. Bütün bunlardan hareketle mülakat mekanizmasını getirmiştik. Öğretmen atama süreci revize edilmeli. Mevcut düzende öğretmenler K P S S sonrasında mülakat notuna göre atanıyorlar. Biz ise K P S S skorunun yüzde ellisi ve mülakat puanının yüzde ellisi ile bambaşka bir yapı oluşturmaya çalışıyoruz. Her öğretmen arkadaşımız için elektronik soru havuzundan rastgele bir soru gelecek. Şu dersten şu konuyu hangi yöntemle nasıl anlatırsınız, diyeceğiz. İkinci ölçeceğimiz şey, iletişim becerileri, problem çözme becerileri ve değerler olacak. İdeolojik kayırma kesinlikle olmayacak. Komisyon üyeleri karşılarına hangi adayın çıkacağını bilmeyecek. Aday kendi cevaplarını imzaladığı bir metinle teslim edecek. Kamera kaydı da olacak. Bu kadar tedbire rağmen bizim düşünemediğimiz başka bir önlem düşünen varsa önerilere açığız.